Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Aslan ve yükselen aslanlar için Kasım ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher _tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok'tan Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz. Yollarınız var. Bu dönem özellikle seyahat konusunda sık sık seyahat yapacağınız ve sevinçli haberler alacağınız gözüküyor. Uzun zamandan beri hayalini kurduğunuz bir ilişki veya olayın taçlandırılması, bunun mükafatlandırılması, yani bu ilişkinin biraz daha ciddiyet kazanması veya bu konuda söz veya nişan gibi resmiyet kazanması durumu var arkadaşlar. Bu durumda ailelerin de sizi desteklediği yerler var ama ailenin içerisindeki bir kadının da bunu istemediğini de duyacaksınız. Ama sizin yüzünüze karşı bunu söylemeyecek. Aile kurma veya aileyle ilgili ev alım satımı ile ilgili beklediğiniz bir haber var. Bu konuda ertelemeler çıkacak. Bu sizi biraz üzebilir ama ertelenmesi ileriki dönemler için size de fayda sağladığını fark edeceksiniz. Bu olayın aslında bir nevi kısmetle alakalı bir değişiklik olduğu gözüküyor. Sizin yapacağınız hesaplamada bazı sıkıntılar var. Şimdi o ev konusundaki olayı erken bitirdiğinizde bazı sıkıntılar yaşayacağınız için ertelenmiş gözüküyor. Daha sonrasında olması sizin için daha hayırlı gözüküyor arkadaşlar. İsminde C harfi olan bir kişiyle konuşmanız var ve bu konuşmanın arkasından iş konusunda veya kariyer konusunda beklediğiniz atılımı yapacaksınız. Bu atılımla birlikte yatırım konusunda size destek olacak gözüküyor. Hayalini kurduğunuz bir şeyin gerçekleşmesi için birinci adımı gerçekleştirmek için destek bulacaksınız. Devlet kapısında beklediğiniz kredi veya bir şeyin onaylanması sizi mutlu edecek. İleriki dönemde de bunun daha güzel sonuçlarını alacaksınız. Geçmişte arkanızdan iş çeviren bir kişiyi hayatınızdan çıkarmışsınız ama bu dönem o küslük yaşadığınız kişiyle tekrar barışmanız söz konusu olacak. Çünkü bu kişinin size bir yardımı dokunacak gözüküyor. Aslında siz bu yardımı istemeyeceksiniz fakat o kendiliğinden gelip ben seni kaybetmek istemiyorum, o yüzden bunu yapmak istiyorum, bana izin ver tarzında bir durum olacak. Evinizin içerisinde, aile içerisinde bir tartışma var. Bu konuda dumanı üstünde bazı şeylerin, gerçeklerin gün yüzüne çıkması durumu var. Bir nevi arkanızdan yapılan konuşmalar veya sizin dışınızda gerçekleştirilmeye çalışılan planlar konusunda haberdar olacaksınız.
Evinizden çıkacak olan bir parça eşya aslında bunun da bir bedeli olmuş olacak. Sizden habersiz yapıldığı için öfkelenebilirsiniz ama bunun gitmesi de sizin elinize bir fırsat geçmesine vesile olacak. Yine bir yolculuk gözükecek. Şehirler arası bir yolculuk ve bu yolculukta yanınıza alacağınız bir kısmetle birlikte sanki evden ayrılmak isteyeceksiniz ama bu geçici bir süreliğine olacak ya da sizin haneniz içerisinde böyle bir kişinin ayrılığı var. Kısa süre içerisinde daha sonrasında yeniden gelecek. Arkanızdan yapılan bir dedikodu ve bu konuda dedikodunun da yanında düşmanlık besleyen bir kişi kendisini belli etmiş olacak ve bu konuda siz ona karşı tedbir alacaksınız. Hayatınızdan çıkarmak değil de onun hareket alanını kısıtlamak gibi bir durumunuz var. Belli yaptırımlar söz konusu olacak. Hesapsız olan bir harcama sizi biraz sıkıntıya sokabilir. Fakat sonrasında da ferahlayacaksınız. Özgürlüğünüzü ilan ediyorsunuz arkadaşlar. Kelebek misali kendi sıkıntılarınızla kendiniz baş ettiğiniz için insanlara karşı vereceğiniz bir hesap olmadığından özgürlüğünü ben yaptım ben öderim tarzında bir durum var. Bu dönem biraz daha asi, biraz daha sesinizi gür çıkaracağınız bir dönem. Özellikle geçmişte aile konusunda sıkıntılar yaşayan bir aslan burcuysanız bu dönem arkanızdan iki kişinin iş çevirmesi sizi bu konuda daha da güçlendirecek. Çünkü onlara karşı kullanabileceğiniz ben sizden hiçbir zaman yardım almadım tarzındaki cümleler olacak. Size miras dışında gelecek olan bir toplu para var ailenizden. Size bir teklifte bulunacaklar ve biz sana şunu yapalım, sen bizimle olan bağını kesme ya da biz sana böyle bir şey yapalım, sen yatırım yap tarzında bir durum olacak. Yurt dışı ile bağlantılı bir kısmetiniz var. Bu kısmetin arkasından sevineceğiniz haberler de var. Bir konuda hani eskiden derler ya attan inip eşeğe binmek. Kendi lüks alanınızı değiştirmek, bazı koşulların sıkıntısını yaşamak için zorlandığınız bir süreciniz olacak. Bir şeylerden feragat etmek zorunda kalacaksınız ama bu kısa süreliğine olacak. Belki bir ay, belki 2 ay fazlası olmayacak. Bunun zorlanma kısmı, aile içerisinde bunu anlatabilmek için biraz zorlanacaksınız. Oysa ki aile sizden daha pozitif bakacak bu duruma. Üzerinizde iki rakamıyla alakalı bir sıkıntıdan ferahlığa çıkmanız var. Bu ferahlıkla birlikte kendinize yeni bir iş kurmaya, hayalini gerçekleştirmek için uğraştığınız bir şeyin oluşumuna başladığınız bir süreç var.
Dört arkadaş bir yere geçeceksiniz ve buradaki konuşulan konuların arkasından deve yüküyle gelecek olan kısmet var. Sanki dördünüzün bir araya gelmesi büyük bir kısmet kapısının da açılmasına vesile olacak. Bir asa güç var ama ilk başta bu gücü toplamak için yakın çevrenizdeki bu insanların size olan güvenini kazanacağınız bir durum var. Arkasından zaten hem geçmişteki sıkıntılardan kurtulma hem de geleceğe güzel bir köprü yapma gibi bir durumunuz var. Bununla birlikte kendi işini kurmak isteyen bir aslan burcuysanız bu konuda büyük bir yatırım, hatta ikinci bir yatırımın da sözünü alacaksınız. İkincisi, iş ve kariyer anlamında yurt dışıyla bağlantılı bir eğitim almak veya o konuda yurt dışına açılmak isteyenler için bu yıl değil de gelecek yıl güzel sonuçlar elde edeceğine dair ya da gelecek yıl bazı konularda daha rahat edeceğine dair bilgiler alması onu ferahlatacak ve taşınması var bu kişinin. Bu konuda taşınmak gündeminde olmayacak ama birdenbire olması ve bir anda gerçekleşmesi onu ferahlatacak gözüküyor. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için Kasım ayının ilk 15 günü neler yaşayacaklarına bakıyoruz arkadaşlar. Kan bağından olan bir konuda iki kişinin sıkıntı yaşatması ve bu iki kişiyle yüzleşmenin arkasından 3-4 tane konunun gündeme aydınlanması gözüküyor. İsminde Y harfi olan bir kişiyle 5 vade içerisinde ya da ayın 5'i ile alakalı 5'i veya 15'i tarihlerinde bir alışveriş tartışması ya da o herkesin hani kendi hakkınız olan bir şeyi elinizden almaya çalışmasından dolayı sıkıntı yaşayacaksınız ve bu kişiye karşı söyleyeceğiniz sözler sizin için iyi olacak ama o taraftaki kişilerin öfkesini de kazanacaksınız gözüküyor. Küçük küçük kısmetler arkası arkasına gelecek. Yurt dışıyla bağlantılı bir kişiye karşı bir üzüntünüz var. Bu üzüntünüz yakın zamanda sevince dönüşecek gözüküyor. Bir de kısmet alacaksınız. İş konusunda sıkıntısı olan bir aslan burcuysanız bu Kasım ayının ortasına doğru iki farklı yerden ama iki farklı sektör olarak gözüken iş konusu gündeme gelecek. Birinci kısımda daha fazla kazanç sağlarken ikinci kısımda da konfor alanınız daha fazla olmuş olacak arkadaşlar. O yüzden seçeceğiniz konuyu bunların ikisini belirleyerek yapmanızda fayda var. Araba alımı veya bu konuyla ilgili binek bir araç alımı, motor da olabilir. Bir beklentiniz olacak. Bir ay içerisinde de böyle bir şey gerçekleşecek. Yani yakın zamanda size verilecek olan bir söz gözüküyor. Yurt dışı ile alakalı sevinçli bir haberiniz var. Üzerinizde büyük bir nazar var.
Yakın çevrenizdeki 5 kişinin sürekli sizinle ilgili konuşması, nazara getirmesi durumu var. Bunlara karşı tedbir alamıyorsunuz ama bazı içinizde taşımanız gereken şeyleri de gün yüzü gibi ortaya sermemenizde fayda var gözüküyor arkadaşlar. Bir asa güç kuvvet kazanımı var. Arkasından gelecek küçük küçük kısmetlerle birlikte sona doğru büyük bir düşmanlığın da ayak izleri başlamış olacak. Yani şu an için size zararı yok veya düşmanlığı yok ama yavaş yavaş o kıskançlıktan düşmanlığa doğru da evrilecek bir kişi, isminde L harfi var. Evet, büyük büyük iki tane balık, olmaz dediğiniz, kabul etmek istemediğiniz bir yerden gelecek olan balık kısmet sizin hanenize girecek. Aslan burçlarının bu dönem iki tane dileği var arkadaşlar. Şimdi birisi mutlu olmak, birisi kariyer anlamında gözüküyor. İlişkiler anlamındaki kısmetlere kapıları açık ve bu konuda önünde hiçbir engel yok. Yani ilişki yeni başlayan olsun veya devam eden ilişkiler konusunda sıkıntı yaşamayacaksınız. Mutluluğunuz devam edecek. İkincisi iş ve kariyer anlamında iki tane kısmet kapısı açılacak. Bu iki kısmet kapısının birincisi çok karlı, maddi anlamda çok büyük getirileri olacak. Ama ikincisinin de rahatla olması, ileriki dönemde kariyerinizin yüksek bir noktalara getirmek konusunda ikincisinin de avantajı var. Siz bunların ikisinin birleşimi olmayacağı için birisinden birisini seçeceksiniz. Ama hangisini seçerseniz seçin sizin için iyi olacak gözüküyor. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için Kasım ayının ilk 15 günü neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayı diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.